Yılın bitimine yakın Oxford ve Cambridge sözlüğü tarafından yılın kelimeleri seçiliyor ve bu seçimlerde de o yıl en çok tartışılan konulara atıflarda bulunuluyor ya da o yıla ait değişim ve dönüşümlere vurgu yapılmaya çalışılıyor. Ben de kanalda yılın kelimesi seçilen kelimelerle alakalı genellikle video çekmeye çalışıyorum. Daha önce de yılın kelimesi seçilen post-truth ve brain rot kelimeleriyle ilgili video hazırlamıştım. Bu videoda ise Cambridge Sözlüğü tarafından iki bin yirmi beş yılının kelimesi seçilen parasosyal kelimesine bir göz atalım istiyorum. Bu kelime ne anlama geliyor? Neden bu yıl bu kelime seçildi? Ve gerçekten yılın kelimesi olmayı hak eden bir kelime mi? Tartışıp bir karar verelim. Öncelikle bu kelimenin bir kökenine bakalım. Parasosyal kelimesi iki kökten geliyor. Para ve sosyal. Buradaki para ilk aklımıza gelen para değil elbette. Burada para yanında, ötesinde veya paralelinde anlamlarına geliyor. Yani bize gerçek bir etkileşim yaşıyormuşuz duygusu veren, gerçek etkileşime çok benzeyen ama özünde tek taraflı bir bağdan söz ediyoruz. Ve bu bağ çoğu zaman gerçek hayatta bir karşılığı olmayan bir bağ türü. Yani kısaca parasosyal ilişki, sosyal ilişkiyi taklit eden ama gerçek karşılığı olmayan bir bağlılık. Biz bu bağı hissettiğimizde içimizde gerçek duygular oluşuyor. Hatta bağı kuran kişi için gerçek bir bağlanma oluyor ama ilişkinin diğer ucunda kimse olmuyor. Peki bu yıl neden bu kelime seçildi? Bunun toplumsal ve teknolojik olarak iki boyutu var. Toplumsal olarak dünya genelinde insanların daha çok yalnızlık yaşaması. Teknolojik boyutu ise insanların bu yalnızlıklarına çözümü artan bir şekilde teknoloji üzerinden arıyor olmaları. Bu ilk başta sosyal medya ile ortaya çıkmıştı. İnsanlar Instagram ya da TikTok gibi platformlar üzerinden farklı insanları takip ederek onlarla bağ kurmaya başlamışlardı. Çünkü yeni tip ünlüler veya fenomenler diyelim, eski ünlüler gibi sadece işleriyle görünür olmuyorlar. Aksine hayatlarının her anını paylaşıma açıyorlar. Sabah uyandığında günaydın fotosu, akşam iyi geceler postu, başlarına gelen iyi ya da kötü şeylerden çeşitli paylaşımlar. Çok fazla anlatmaya da gerek yok aslında. İlla sizin de gerçekte tanımadığınız ama bu şekilde takip ettiğiniz birileri vardır. Şöyle bir düşünün, yıllardır takip ettiğiniz ve hakkında birçok şey bildiğiniz ama o kişinin sizinle alakalı hiçbir şey bilmediği kaç kişi var? Mesela benim Instagram'da ya da YouTube'da takip ettiğim böyle birçok isim aklıma geliyor. İçerik üreticisi olarak beni de yıllardır takip eden birçok insan var. Bazen gerçek hayatta ya da burada gerçek hayat biraz garip oldu, sanal ortam dışında diyelim, karşılaşıyoruz ve ancak o zaman gerçek bir sosyalleşme oluyor. Gerçek bir etkileşim oluyor. Sosyal medya platformlarında zaten son on yıldır bu parasosyal etkileşim oluyordu. Özellikle bu kelimenin iki bin yirmi beş yılında seçilmesinin sebebi bence tüm bu gelişmelere paralel olarak yapay zekanın da devreye girmiş olması. Hatta bence bu sosyalleşme dönüşümüne bir bomba gibi düşmesi. Çünkü giderek yapay zeka ile sohbet etmeye başladık. Daha doğrusu sohbet etme simülasyonu yaşıyoruz yapay zeka ile. Çünkü yapay zeka karşımızda bir birey olarak bile yok. Biz ona bir anlam yüklüyoruz ve çeşitli sorular soruyoruz. Tavsiyeler istiyoruz. Artık birçok yapay zeka uygulamasıyla bunu sağlamak mümkün. Onunla insani iletişime çok benzer iletişim kurabiliyoruz. İşte bu durum diğerlerinden daha tehlikeli ya da daha üzerinde düşünülmesi gereken bir konu bence. Çünkü diğerinde insan yine bir noktada takip ettiği insanın onu tanımadığını biliyor. Ancak yapay zeka ile kurulan ilişkiyle insanın kendini kandırması çok daha mümkün. Hatta bu konuda birçok film var. Bunların başında benim önerim Her filmi olur ya da Ex Machina olabilir. Dizi olarak Westworld de çok sağlamdır. Onlara bakabilirsiniz. Yapay zekanın gelişimiyle insanlar üzerinde nasıl bir etki yaratabileceğini çok iyi anlatıyor bu filmler. Özellikle Her filmi yapay zeka ile kurulan parasosyal romantik ilişkinin nasıl olabileceğini ya da neden olamayacağını anlatıyor. Ve tam bu noktada şunu sormak gerekiyor. Yapay zeka ile kurulan bu yeni yakınlık, bu parasosyallik insan psikolojisini nasıl etkiliyor? Psikolojide uzun zamandır bilinen bir şey var. İnsan beyni niyeti ve bilinci okuma üzerine evrimleşmiştir. Karşımızdaki varlığın zihni olup olmadığını anlamaya çalışırız önce. Ve bu konuda yanıldığımızda oluyor. Buna zihin yükleme deniyor. Yani karşımızda sanki bir zihin varmış gibi onunla etkileşim kurmaya başlıyoruz. Onunla konuşuyoruz. Bu sadece yapay zeka ile olmuyor. Bir bitkiyle de olabilir, bir hayvanla da olabilir, bir nesneyle de olabilir. Bu bizim iletişim kurma ihtiyacımızın farklı biçimlerde ortaya çıkma biçimi olarak değerlendiriliyor. Şimdi Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma var bu konuda. İnsanlar karşılarındaki bilgisayarın sadece bir algoritma olduğunu bilmelerine rağmen ona karşı sosyal davranışlar geliştirmeye başlamışlar. Araştırmada şöyle bir örnek var. Katılımcılar bilgisayarı eleştirirken kendilerini kötü hissetmişler. Bunu siz de yapay zeka ile konuşurken belki hissediyorsunuzdur. İncinmesin diye daha nazik olabilirsiniz ya da kızabilirsiniz. Aslında karşınızda kimse yok. Ama o anda o duygular oluşuyor sizde ve yapay zekaya belki o şekilde karşılık veriyor olabilirsiniz. Çünkü bilinçaltınızda o algoritmayı ya da ekranda bir arayüz varsa o kişiyi normal bir insan gibi düşünüyorsunuz, kodluyorsunuz. Çin'de mesela şöyle bir yapay zeka var. Adalet sisteminde vatandaşa yardımcı olarak bir yapay zeka geliştirilmiş. Bu yapay zeka ile sistem üzerinden konuşabiliyor vatandaşlar. Vatandaşlar kendilerini daha rahat hissetsinler diye özellikle bir kadın figürü geliştirilmiş. Ve bu kadın figürü sizinle çok nazik bir şekilde konuşuyor, etkileşime geçiyor. Böylelikle de vatandaşların rahat bir şekilde soru sorup bilgi edinmeleri amaçlanmış. Bunun gibi dünya genelinde birçok yapay zeka modeli geliştirilmeye devam ediyor. Bu yüzden beynimiz artık yalnızca yapay zekaya bir zihin yüklemiyor. Onunla duygusal bir etkileşime bile girmeye başladık. Ve belki fark ettiniz, bu parasosyal ilişkinin bir üst aşaması. Artık karşımızdaki kişi gerçek bir insan bile değil, Ama hissettiğimiz şeyler gerçek. Yani teknoloji bir tür yakınlık simülasyonu yaratıyor. Ama bu kesinlikle gerçek bir iletişim değil. Heidegger insanın varlığını başkalarıyla birlikte olma üzerinden tanımlıyor. Ama bugün kurduğumuz bu birlikte olma hali algoritmalarla birlikte olmaya dönüşüyor. Gerçekten birlikte miyiz yoksa birlikteymişiz gibi mi hissetmeye çalışıyoruz? Bence parasosyal ilişki, yani bu fenomenlerle vesaire kurulan ilişki bir simülasyondu. Şimdi yapay zeka ile beraber bu simülasyon çok daha gerçekçi bir hale dönüştü. Tabii sadece meselenin olumsuz tarafı yok. Parasosyal ilişki bazen iyileştirici de olabiliyor, geliştirici de olabiliyor. Psikolog Donald Horton ve Richard Wolff zaten kavramı ilk tanımladıklarında şunu söylemişler. Parasosyal ilişki bireyin yalnızlık duygusunu geçici olarak azaltabilir. Yani bu yol geçici bir çözüm olarak tanımlanmış. Ama aynı çalışmada şöyle bir uyarı da var. Bu ilişki gerçek sosyal ihtiyaçların yerine geçtiğinde probleme dönüşür. Yani asıl mesele bence şu. Tek taraflı ilişki bir destek olabilir ama gerçek ilişkilerin, gerçek etkileşimin yerini almaya başladığında tehlikeli olmaya başlar. Bugün bu tehlikenin bir ucunda influencerlar, diğer ucunda yapay zekalar var. Bir influencer sizi tanımıyor ama gerçek bir insan. Yapay zeka sizi tanıyor gibi davranıyor ama insan bile değil. Bu yüzden ikisinin de sosyalleşme konusunda eksik tarafları var. Son olarak şunu da düşünelim istiyorum. Gelecekte bu sosyalleşme türü nereye doğru evrilecek? Nereye gidecek? Bize ne getirecek, ne götürecek? Bence bir süre daha parasosyalleşme giderek daha da hızlı bir şekilde insanların sosyalleşme şekli olarak benimsenmeye devam edecek. İnsanlar başka insanlarla sosyalleşmenin daha zor, daha tehlikeli, hatta daha maliyetli ya da yıkıcı olabileceği için özellikle yapay zeka ile bağ kurmaya devam edecekler. Çünkü bu modeller asla incinmiyor ya da asla size kızmıyorlar, size trip atmıyorlar, sizden uzaklaşmıyorlar ya da sizi yargılamıyorlar. Ve bu oldukça konforlu bir sosyalleşme yaratıyor. Ama ben bunun sonunda Her filmindeki gibi bir kırılma yaşanabileceğini düşünüyorum. Ve insanlara bu sosyalleşme deneyimi de bir süreden sonra sıkıcı gelmeye başlayacak. Yeterli görmeyecekler. Bir yapay zeka ile istediğiniz gibi konuşuyorsunuz, sizi yargılamıyor, her şeyi konuşuyorsunuz ve onu bir birey olarak algılayıp beyninizi o şekilde bir yere oturtuyorsunuz ama, ama işte o kurulan ilişkideki eksikleri görmeye başlayacağız. Mesela biz yapay zeka ile görme ve duyma algılarımızla iletişim kuruyoruz. Ve bence bu sosyalleşmenin bizde yarattığı etkileri ilerleyen yıllarda anlamaya başlayacağız. O noktadan sonra da bu konuda daha etkili önlemler alınır diye düşünüyorum. Bir düşünün mesela sigara ortaya çıktığında zararları bu kadar bilinmiyordu. Sigara ile ilgili bazı yasaklar ya da uyarılar yoktu. Ama sigaranın sağlığa zararlı olduğu ortaya çıktıkça sigara ile ilgili uyarılar arttı, yasaklar getirildi. Aynı şekilde mesela şeker ve şekerli gıdalar için de Benzer süreç yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Teknolojinin bu tür zararlı etkileri de bizde hasar bıraktıkça önlemler alınmaya ve bu konuda bilinçlenmeye yönelik adımlar atılmaya başlanacak diye düşünüyorum. Örneğin ekran süresi ve ekran bağımlılığının ne kadar tehlikeli olduğu ortaya çıktıktan sonra bu konuda da çalışmalar yapılmaya başlandı. Bence özellikle çocuklar ve gençler için parasosyal iletişim, iletişim becerilerinin gelişmesi için bir tehlike. O yüzden çok geç olmadan bu konuyu ciddi bir şekilde ele almakta fayda var diye düşünüyorum. Tabii bu benim parasosyalliği okuma şeklim. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Sizce de tehlikeli bir sosyalleşme türü mü? Tehlikeli bir alışkanlığa doğru mu gidiyor? Bu konuda ilerleyen yıllarda nasıl bir gelişme, nasıl bir dönüşüm yaşanabilir? Ve sizin kendinizin iki bin yirmi beş yılı için kelimesi nedir? Öneriniz varsa yorumlar kısmına yazın. Bu arada Oxford Sözlüğü de daha seçimini yapmadı iki bin yirmi beş için. Onlar da bir kelime seçecekler ve o kelime hakkında da bir video hazırlayabilirim. O videoyu da kaçırmamak için kanala abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz ve videoyu beğendiyseniz beğenerek destek olabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar sosyal kalın, hoşça kalın.